Sinekliğimiz kırka kırk alüminyum profilden oluşmaktadır. Tülü özel fiberglass tüldür. Sinekliğimizi kapamak istediğimizde üstünde bulunan özel stor kutusu sinekliğimizin tülünü sarmaktadır. Bu şekilde bıraktığımızda stor kutusu tülünü sarmakta. Sinekliğimizi kullanmak istediğimizde iki tutamak yerinden aşağı doğru çektiğimizde sinekliğimiz açılmakta ve sinekliğimizi çok rahat kullanabilmekteyiz. Stor sinekliğimizin en önemli özelliği tülünü içine doğru toplaması ve çok ve çok rahat açılıp kapanabilmesidir. Firmamız sineklik satışında Türkiye ve Ankara birincisi olup Türkiye'nin en büyük sineklik showroom'una sahiptir. Tüm sineklik modellerini stor, plise, menteşeli, e, sineklikler olsun her tür sineklik çeşidini firmamızın showroom'unu ziyaret ederek görebilmektesiniz.